Merhaba sevgili 9. sınıf öğrencileri. Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugün size bir içerik tanıtımı yapacağım. 9. sınıf konularından hangi videoları çekeceğiz, hangi dersleri anlatacağız, derslere nasıl çalışacağız, yazılıya nasıl hazırlanacağız, onlarla ilgili size bir içerik tanıtımı yapıyoruz. TYT öğrencilerine sormuştuk. Alfa Fizik ile uçuşa geçmeye hazır mısınız demiştik. Size de aynı soruyu soruyoruz. Eğer hazırsanız uçuşa geçtikten kısa bir süre sonra bulutların üzerine çıkıp hedefe doğru emin adımlarla ilerleyeceğiz. Şimdi önce bir fizik dersi neden önemli, onunla ilgili birkaç şey söyleyelim. Burada bakın kısa kısa notlar aldım, onlara bir bakalım. Fizik biliminin temel amacı evrendeki düzeni, olayların gerçekleşme koşullarını ve kurallarını ortaya çıkarmak ve açıklamaktır. Fizik gerçekten arkadaşlar pozitif bilimlerin en önemli bilim dallarından birisidir fizik. Fizik olmadığını şöyle bir düşündüğümüz zaman nelerin olmayacağını tahmin edebilirsiniz. Günlük yaşamımızdan tutun her türlü teknolojik gelişmelerin altında fizik bilimi yatmaktadır. Pekala, fizik dersinin amacı nedir? Öğrencilere fiziğin ana konularında temel bilgi vermek ve bu konularda fizikçe düşünme ve konuşma yeteneğini kazandırmaktır. Evet, genel anlamda fizik dersinin amacını bu şekilde ifade ediyoruz. Ama arkadaşlar sizin önünüzde çok daha önemli bir amaç var. Şimdi burada tabii ki sınava endeksli bir amaç olmadan bu ifade söyleniyor. Ama önünüzde, yani son sınıfa geldiğiniz zaman bir üniversite sınavına gireceksiniz. Bu üniversite sınavının sonucu sizin 40-50 yıllık yaşam hayatınıza yön verecek bir yol ayrımında olacaksınız. 9. sınıftan itibaren fizik dersini iyi öğrendiğiniz zaman, yani orta öğretim başarı puanını yüksek tuttuğunuzda bakın son sınıfta bunun kesinlikle faydasını göreceksiniz. Çünkü o kadar küçük puan içerisinde arkadaşlar belki 0,25 net bile binlerce öğrencinin önüne geçmenize ya da geride kalmanıza neden olacak. Onun için 9. sınıftan itibaren fizik derslerini sıkı tuttuğunuzda elbette ki son sınıfa gelinceye kadar bazılarını mutlaka unutacaksınız. Fakat sağlam bir temel attığınız zaman onu hatırlamak çok daha kolay olacaktır. Eğer 9. ve 10. sınıfı es geçerseniz, çalışmazsanız TYT adına arkadaşlar büyük kayıp olur. Çünkü son sınıfa geldiğinizde hem TYT konularını hem de AYT konularının tamamını bitirmeniz süre açısından oldukça zor oluyor. Onun için burada fizik dersine önem verip fizik dersini mutlaka öğrenmeniz lazım. Devam ediyoruz. Fizik dersini ilgiyle izleyen ve anlayarak çalışan öğrenciler %100 başarı sağlayabilir. Yani ilgiyle izleme ve düzenli çalışma. Bu çok önemli arkadaşlar. Başarının temel kaynağı bu bakın. Fizik atom altı parçacıklardan evrene kadar oldukça geniş bir çalışma alanına sahip. Yani mikro alemden makro aleme kadar birçok alanda fizik kuralları ve fizik biliminin çalışma alanı bulunmaktadır. Fizik bilimi sayesinde çevremizde ve evrende gerçekleşen birçok olay anlaşılmıştır. Teknolojide kullandığımız ürünler, mesela tıpta kullanılan görüntüleme teknolojileri, röntgen olsun, tomografi, MR cihazları, bakın bütün bunlar fizik yasaları neticesinde üretilen ürünlerdir. Şimdi öğrencilere fizik dersi neden zor geliyor? Bakın geçen yıl ben fuarda kendi yazdığım kitapları satın alan öğrencilere imzalıyordum. Gelen öğrenciler ya hocam bu fizik neden zor? Niye zor? Fizik çok zor. Öğrencilere neden zor geliyor? Biraz ondan bakalım. Fizik dersini zorlaştıran ilk ve en önemli sebep aslında öğrencinin bu derse ön yargılı yaklaşmaları. Fizik zor bir ders zaten, çalışsam da yapamam deyip başlamadan pes etmedir. Bütün olay bu beyinde yatıyor arkadaşlar. Eğer siz kararlı bir şekilde ben bu fizik dersini başaracağım dediğiniz zaman kesinlikle başarabilirsiniz arkadaşlar. Ama baştan ön yargılı yaklaştığınız zaman tabii ki başarmak o zaman mümkün değil. Yani pes etmişsiniz demektir. Halbuki ben bunu halledeceğim diye direnç göstermeniz lazım. Fizik zor denilmesinin sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Ön yargılı yaklaşmak. İkincisi, ortaokulda kazanılması gereken temel düzey becerileri yetersiz kalmasıdır. Evet, bir altyapı ortaokuldan gelmesi lazım arkadaşlar. Eğer ortaokuldan gelirken bir altyapıyı şöyle sağlam kuramamışsanız tabii ki o da yine fiziğin zor denilmesine neden olmakta. Üçüncü olarak fizik dili matematik olduğundan yeterli düzeyde matematik bilgisinin olmamasıdır. Arkadaşlar fiziğin dili matematiktir diyoruz. Matematik olmadığı zaman fizik dilsiz kalır ve kendini ifade edemez diyoruz. Onun için mutlaka fiziği yapabilmek, bağıntıları, matematiksel modelleri, formülleri yorumlayabilmek için mutlaka belli bir düzeyde matematik bilgisinin olması lazım. Ben yıllarca bakın derse girdim. Fizikten zorlanan öğrencilerin birçoğunun matematikten problemi olmasından kaynaklanıyor. Yani biz tabii ki hem geometri kurallarını kullanıyoruz, hem denklem kuruyoruz, çözüyoruz, yorumluyoruz. Taraf tarafa oranlıyoruz, çıkarıyoruz, çarpıyoruz, bölüyoruz. Yani neticede matematiksel işlemler de yapıyoruz. Her ne kadar 9. ve 10. sınıflarda matematik işlemleri çok cüzi olsa da 11. ve 12. sınıf konuların bir kısmında elbette ki belli bir düzeyde matematik bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi fizik dersini çalışırken nelere dikkat edilmesi lazım? Kısa kısa biraz onlardan bahsedelim. Birincisi, ezberlemekten kesinlikle kaçınınız. Ezber olmaz arkadaşlar. Ezber sizi suni olarak, geçici olarak aynı tip soru ya da daha önce çalıştığınız sorunun aynısı veya sadece ufak rakamların değişmesi neticesinde bir soru geldiği zaman eğer o modeli ezberlediyseniz kısa süreliğine bir şey olabilir. Fakat işin mantığını ve aslını öğrenmek gerekiyor. Onu öğrendikten sonra soru tipleri değişse bile siz o kavramı, o temel bilgiler ışığında yorumlayarak o soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. İşi temelden öğrenmek lazım. Bakın bir konuyu veya bir sorunun çözümünü anlamadan ezberlemek, bilmediğiniz bir yabancı dilde bir şiir veya bir şarkı ezberlemekten farksızdır diyor bir fizik profesörü, bunu ifade etmiş arkadaşlar. Bu güzel bir tespit yani. İkincisi, yazarak, çizerek, düşünerek ve anlayarak çalışınız diyor. Evet arkadaşlar, şimdi tarihi bile ben bakın liseli yıllarımda böyle yazardım. Çünkü Yazdığınız zaman akılda daha fazla kalıcı oluyor. Okuduğunuzda böyle uçup gidiyor. Hatta düşünerek okumadığınız zaman, diyelim ki bir kitap okuyorsunuz. Sayfanın sonuna geldiniz. O arada bir yere dalmışsınız. Gözünüz, ağzınız kımıldıyor. İşte kitabı okuyor gözükseniz bile zihniniz başka bir yere de olduğu için bu sayfada ne anlatılıyordu diye biri size sorsa bazen aa hakikaten ne anlatılıyordu ya, hiçbir şey kalmamış aklınızda. Bakın onun için yazarak, hele hele fizikte bol şekilli olduğu için şekilleri çizerek, grafikleri çizerek, göstererek, oklarla vesaire düşünerek ve anlayarak çalışmak çok önemli arkadaşlar. Üçüncü olarak fizik kavramlarının tanımını başarınızın temel şartıdır. Şimdi kavramları tanımadan yorum yapamazsınız arkadaşlar. Mesela öz kütle denildiği zaman işte öz kütlenin birim hacmin kütle miktarı bakın. Tanım olarak bunu bilmemiz lazım. Bu tanımları, temel kavramları öğrenmeden kesinlikle o konuyu öğrenmek mümkün olmuyor arkadaşlar. Onun için bunlara kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Dördüncü olarak soru çözümlerinde bulduğunuz sonuç doğru mu diye mantık süzgecinden geçirmeniz lazım. Şimdi üniversitede bizim hocamız şöyle bir durum anlatmıştı. Demişti ki bulduğunuz sonucun mantıklı mı değil mi mutlaka bunu bir düşünün, ona göre o sonucu bulduğunuz karar verin demişti. Ben dedi dünyanın işte yarıçapını vesaire yoğunluğunu işte bunların gerçek değerlerini vererek dünyanın kütlesini hesaplayınız diye sordum dedi. Bir tanesi işte bulmuş sonuç olarak arkadaşlar. Ne kadar biliyor musunuz? 10 gram. Şöyle bir mantıken düşünse ya dünyanın kütlesi arkadaş 10 gram olur mu ya, sen ne yapıyorsun? 10 milyon mu artık ne kadar ton işte vesaire. Bunu mutlaka yaparsanız arkadaşlar bazen verdiğiniz ya ben saçmalamışım ya niye bunu verdim ki deyip dönüp doğruyu bulma ihtimaliniz olacaktır. Unutmayınız, bazı fizik kavramları konuşma dilinde kullandığımız sözcüklerden belirtilmektedir. Ancak bu sözcüklerin fizikteki anlamı çok değişik ve tektir. Mesela bir iş kelimesi arkadaşlar sözcükte 30'un üzerinde anlamı olan iş ifadesi. Fakat fizikte işin tanımı tektir. Başka anlama gelmez yani. Altıncı olarak her konu kendisinden önce yer alan konulara dayanmaktadır. Bu önemli arkadaşlar. Bakın hareket konusunda, bakın kuvvet ve hareket konusundaki temel kavramlar fiziğin her tarafında geçiyor. İşte orada eksiğiniz olduğu zaman ileriki konularda da sıkıntı çıkıyor. Onun için konular arasındaki bağlantıyı kesinlikle koparmamanız lazım. Mesela okulda hareket konusunu kaçırdınız. Mutlaka telafi etmeniz lazım. Çünkü ondan sonra ilerlemek zor olacaktır ve ondan sonra işte ben fiziği anlayamıyorum, fizik ne kadar zor, niye zor gibi soruları sormaya başlarsınız. Usulüne göre çalıştığınız zaman, konu ve ders atlamadan devam ettiğiniz zaman ne kadar fiziğin kolay olduğunu görürsünüz. İşte burada da eğer videoları izliyorsanız arkadaşlar, bu videoları eksiksiz olarak izlediğinizde kesinlikle fiziği başaracaksınız. Şimdi kısa kısa 9. sınıfta hangi konularda ne kadar video çekeceğiz onlardan biraz bahsedelim. 6 tane fiziğin ünitesi var bakın. Fizik bilimine giriş, madde ve özellikleri, hareket ve kuvvet, enerji, ısı, sıcaklık ve elektrostatik. Bunların konuların büyüklük durumuna göre, genişliğine göre video sayılarını ayarladık arkadaşlar. Fizik bilimine girişi 4 video. Tabii bunu kendi içerisinde bu üniteleri alt başlıklara bölerek anlat Videoları çektik. Buradaki rakamları görüyorsunuz arkadaşlar. Fizik bilimine girişten 4 tane, madde özelliklerinden 9 tane, hareket ve kuvvetten 17 tane, çünkü en geniş ünite orası. Enerjiden 14, ısı sıcaktan 13, elektrostatikten ise 6 video çekeceğiz. Bu videoların yarısı konu anlatımı, yarısı da soru çözümü arkadaşlar. Özellikle soru çözümlerini 8 soruyla sınırlandırdık. 13 dakikayla işte 15-16 dakika arasında sürüyor. Fazla sizi sıkmadan, yormadan bu şekilde soru çözüm videolarında hazırladık. Konu kısımları bazen uzayabiliyor, bazen kısa olabiliyor. Artık o konunun uzunluğuna, genişliğine anlatacağımız materyalin fazlalığına, azlığına göre değişiyor. Yani toplam size arkadaşlar 63 video. Bunların tabii içerisinde birinci dönem 2, ikinci dönemde 2 tane yazılıya hazırlık videoları olacak. Onlar da dahil. TYT konuları, aynı konuları ben TYT içinde çektim. Ama TYT'nin ayrı çektim. Bakın 9. sınıfa ayrı çektim. TYT'ye bir video ayırdığım bazı konuları 9. sınıfta bölerek 2 video şeklinde çektik. Toplam 63 videoyla dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bunların ayrıca bakın bu ünitelere göre, hani diyelim ki fizik bilimine girişten 4 tane dedik ama bunun bir tanesi bakın fizik biliminin önemi ve fiziğin alt alanları. Diğeri ise fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. Yani alt başlıklara bölerek tek tek siz buradan bakabilirsiniz. Hatta ben bunu kanala PDF'ini koyacağım. Henüz daha koymadım ama oradan siz çıktı alıp masanızın üzerine asabilirsiniz. İzlediğiniz videoların üzerini çizebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar zaten kanalda oynatma videosunda 9. sınıfa ait tüm videolar diye orayı gördüğünüz zaman sizin muhatabınız o oynatma listesi olacak. Bunları siz şöyle bir inceleyebilirsiniz. Videoları durdurup bakın enerji, ısı, sıcaklık ve elektrostatik hangi alt başlıklardan hangi videoların olacağı tek tek yazıyor. Ayrıca arkadaşlar size bir fikir vermesi açısından, yani siz 9. ve 10. sınıf dersleri biliyorsunuz, tamamen TYT'nin kapsamı içerisinde. TYT'den yıllara göre hangi konudan kaçar tane soru gelmiş böyle tablo halinde hazırladım. TYT öğrenciler için hazırlamıştım. Siz de şöyle bir bakıp merak edenler bir fikir sahibi olabilir. Ayrıca yıllara göre doğru cevap ortalamalar. Bakın Türkçe, sosyal, matematik, fen bilgisi, bu TYT için konuşuyoruz. Temel yeterlilik testi. Buradan bakın fizik için fen bilimlerine baktığımız zaman 20 sorudan 2'den işte 3,2 son yıl, yani bu yıl 3,5'a kadar çıkmış. 20 soruda 3,5 net. Arkadaşlar görüyorsunuz ortalamalar oldukça düşük. Siz bu ortalamaların ne kadar üzerine çıkarsanız o kadar avantajlı duruma geçeceksiniz. Ayrıca takip edeceğimiz kitap arkadaşlar Esen Yayınları'nın bakın şu 9. sınıf fizik kitabı. Bunun yazarı kim? Mesut Aksoy. Yani şurada F eşittir MA yazıyor bakın. Bunu kendim hazırladım arkadaşlar. Gerçekten harika bir kitap. Özet konu anlatımı, model sorular, model soruların benzeri, sizin çözmeniz gereken sorular, işte kolay, kolay üstü ve orta diye 3 tane kategoriye ayrılmış testler, yazılıya hazırlık testleri, ünite tarama testleri, dönem sonunda çıkmış sorular vesaire. Bakın hepsi bu kitabın içerisinde mevcut. Burada da özelliklerini anlatıyor. Bunu da dikkatinize sunuyorum. Evet sevgili gençler, bu tanıtım videosunu yükledikten hemen sonra Fizik bilimine giriş olan birinci videoyla Alfa Fizik 9. sınıf yayın hayatına başlıyor. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız.